Hemen kızımızın adını söylüyorum. Nedir senin adın?
Günel.
Ne?
Günel.
Anladınız mı? Gü...
Günel.
Günel. Nerelisin Günel?
Ağdamlıyım.
Ağdamlı. Nereye bağlı bu Ağdam?
Karabağ.
Azerbaycan yani.
Evet.
Azerbaycan'a. Kaç yaşındasın?
On iki.
on iki. Çocukları sever misin?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Peki Günel. Günel değil mi? Ezberledik ismini. Günel. Günel. Ee, okuyor musun orada?
Evet.
Azerbaycan'da. Ben Bakü'de.
Evet.
Ee, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Altıncı sınıfa gidiyorum.
Farkında mısınız ne kadar güzel Türkçe konuşuyor? Peki şimdi bize ne şarkı söyleyeceğim bir tane?
Padişah.
Ne?
Padişahı.
Kimin bu?
Sibel Can'ın.
Bu beni, bu beni orada da böyle sahneye çağırdığımda öldürdü beni. Sibel Can'ı. Sever misin Sibel Can'ı?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Acayip mimikleri var, bunu yerim, bunu yerim, bunu yerim. Peki mikrofonu sana veriyorum. Çocuklar, gün ele, gün ele padişahı çalıyorsunuz. Alkışlarınızla.
Üstüme gelme inanamam. Seni ben gibi sevmedi bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam. Seni bir kalemde rezil ederim. Sakın üstüme gelme inanamam. Seni ben gibi sevmedi bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam. Seni bir kalemde rezil ederim. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben inatçıyım dedim. Çok dostum var, hiç dermanım yok. Ah ne zaman bu ayrılık pek yaman. Neler çektim bu dünyadan. El mi yaman, ben mi yaman? Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar Hiç kendine kimse şah değil, padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, vezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Üstüme gelme inanmam, seni ben gibi sevmedim bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam, seni bir kalemde rezil ederim. Sakın üstüme gelme inanamam, seni ben gibi sevmedim bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam, seni bir kalemde rezil ederim. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben İlaçıyım derdim çok dostum var, hiç dermanım yok. Ah ne zaman bu ayrılık pek yaman, neler çektim bu dünyadan, el mi yaman ben mi yaman? Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, vezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, vezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, vezirgan değil.
O ne? Gel.